Onun şey açık mı? Kaç bin abone sorunu? Oğlum akın akın geliyorlar ya. Labubu. He, Armando.
Armando.
Gelen giden yok kardeşim burada.
Gelir gelir. İkinci dakikada geliyorlar. 2 dakika oldu mu amına koyayım?
Bir dakika oldu.
2 dakikada geliyorlar. Kaçıncı dakika? Bana gelirler bana açık keşfet onu. İşte kapatıyor ya, işte keşfeti kapatıyor, bir de cevap vermiyorlar.
Sordun mu niye kapalı diye?
Allah şerefsiz ya.
Yazdın mı?
Oğlum vermiyorlar, vermiyorlar, ilgilenmiyorlar. Biliyorlar niye kapandığını. Armando. Ya ne osurdun ya amına. Tüh Allah seni ya. Sıçtı, camı aç dedi, niye aç dedi belli oldu ama. Şu an bir kişiye 2 dakika oldu mu yayın? İkinci dakikada patlayacak.
Ne ikinci dakika?
Sıçtı ya, sıçtı ya.
Oğlum bir kişi ben göremiyorum burada. Sen nereden görüyorsun? Evet, bir kişi gelmiş arkadaşlar. Labubu açacağız. Silo. Süleyman.
Süleyman.
Kanalı kapatmışlar lo.
Ha? Hey.
Kanalı kapatmışlar.
İyi para kazanmasını açtık, yapacak bir şey yok.
Neyi yıkayayım be?
Para kazanması açıldı, iyi.
Evet, oradan
Bir kişi geldi, evet, 10 kişi, 20 kişi, evet.
oyun çekersin sen oyun patlarız.
Bırak herhalde yıkanıyor yenge o yapar.
Ne oyun çekersin?
Yok yok, şey yok, elbisesi yok, iç çamaşırı falan yok.
Hani bir kişi geldi.
Var iç çamaşırı.
2 dakika oldu mu?
Bir dakika.
2 dakikayı geçti oğlum.
Yıkamadım galiba.
90 saniye daha geçmemiş.
Oğlum 2 dakika 4 saniye, 5 saniye, 6 saniye.
İyi ya, devamlı şey iyi ya.
Acaba kanalda mı sıkıntı var? Genelde mi sıkıntı var?
O şey var ya, önüne gelen şey yiyor gerizekalı.
Armando. Ne olmuş, hasta mı olmuş?
Ondan mı ya?
Tostunu kesinlikle yedirmiyor bizim babam. Alerjisi
Gerizekalı.
Ondan değil.
varmış.
Boğaz çok yiyor boğaz.
Gerizekalı.
Yok oğlum, bunda kapalı.
İstanbul'a geldi ya, ondan çok yiyor boğaz.
Al 3 dakika oldu.
Yedirme sana. Tostu yedirme Erdoğan.
Bekle kardeş.
Az önce ben bekle dedim, bir şey demiyordu.
Bağırma lan.
Kanala gitmiş oğlum.
Niye kapanıyor amına koyayım ya?
Allah. Ya 3 kişi oldu, evet.
Aa geliyorlar. 3 kişi olarak geliyorlar.
Evet, bir anda aa 9 kişi, evet.
<laughs> Elle. Kapat koy hemen.
Evet, Armando.
Kapat koy hemen, geliyorlar bak.
Armando. Bunun rengini görmediniz arkadaşlar siz. 9 kişi, evet, bir anda patlama yaşadık, 90 kişi. Labubu. Evet, labubular. Evet, bunun içinden hangisi çıkacak labubu? Evet, 9.
Sıcak be lan.
Sıcak. 19 oldu. Labubu. Arkadaşlar Labubu.
Geliyorlar bak, geliyorlar bak.
Evet. Tamam gel senin yüzünü görsün o zaman. Benimki yüzünü niye görüyor?
Kapanıyor mal.
Benimkinden ne kapanacak?
Salak mısın oğlum sen? Senin yüzünden kapanmadı oğlum.
Evet 19. Yüzün altında konuşmuyorum lan.
<laughs> Yüzün altında kapanıyor.
100 kişi olunca konuşmaya başlayacağız hadi. Arkadaşlar Labubu paketlerimiz burada. Bu Labubu. Her yer evde Labubu. Labubu 12. 19'dan 12'ye düşük. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Abi selam selam verdi. Oyun. Oyun mu ne adın ne belli değil ki kardeşim. Göremiyorum ki.
Böyle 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 böyle.
12 kişi evet.
Oyun kanalı. Yakına getir oğlum.
Oyun kanalı. 7 kişi evet.
Yakına getir oğlum.
Evet bir anda 700 lira çıktık, 1000 lira çıktık arkadaşlar diyeceğim de. Labubu arkadaşlar, Labubu için gelin. 4 dakikada 7 kişi çok güzel. Evet. Evet. 7 kişi, 7 kişi daha var mı? Daha var mı? Kalkıyor şimdi. Oyun kanalı evet.
İlk yayınlar olduğu için az gelir.
İlk yayın derken ilk yayında bizim patlamıştı. 8 kişi evet evet. Daha var. Labubu açmamı isteyenler arkadaşlar daha kimler var? Labubu'yu açacağız hadi. Evet abi nasılsın? Allah razı olsun kral. İyi fena değil çok şükür uğraşıyoruz. Labubu açacağız da milleti bekliyoruz. Evet. 8 kişi olduk. Çok kalabalık bir aile olduk arkadaşlar. 8 kişi çok iyi şu anlık. Kral iyiyiz ya. Çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız? Evet.
10. dakikadan sonra artar ya.
10. dakika. Benim işim var gücüm var ya.
Bir 10 dakika yayın yap.
Ben sana söyleyeyim.
Şu anda işim bu.
Sen abi sen gelsene. Sen şunları tanısan.
Yok tamam hadi.
Bir dene be. Labubu diyeceksin ya. Labubu. Labubu açıyoruz. Renkler burada arkadaşlar. Labubu.
Ben
Bunun rengini tahmin edeceksiniz arkadaşlar. İçinden hangi renk labubu çıkacak?
böyle fazla sokma bana Ramazan.
4 kişiyiz. Gel. Ne ama konuşacaksın işte. Bu ikram küfür eder bize götür.
Kafayı giremiyorum.
5'e geçti. Dakika düştü 4'e. Arkadaşlar labubu. Ben bunu evde yaparım ya. Oğlum ben kutuyu alıyorum bunu. Kutu vermemişsin. Ben bunları alayım yarın evde deneyeyim.
Oğlum elleme kutuyu.
Gerizekalı evde deneyeyim.
Elleme kutuyu, elleme.
Kanal kapanmasın evde deneyeyim.
Elleme.
Tamam ben al. Bak bunları ne yapacaksan yap bakayım.
Kanal kapandı oğlum, kapandı.
Kanal daha kapanmadı izle.
Kapandı kapandı. Kanal kapandı.
Nereye yazmamız lazım bunun için? Abi çok seviyorum.
Hiçbir yazma.
Sizi çok seviyorum. Oyun kanalı, oyun kanalı sen bizi nereden takip ediyorsun?
Kanal gitti kardeşim, kanal gitti. Kanal gitti, kanal gitti.
Kanal gitti arkadaşlar.
Kanal gitti.
Evet. Evet. Hoşça kalın.
Oğlum bir 10 dakika yayın yap ya. Ha bak geliyor, bak geliyor oğlum 17.
27. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar.
Gelecekler 10 dakika yayın yaptı sana. Bunu da kutuyu.
Evet arkadaşlar, Labubu'nun rengini tahmin etme oynuyoruz.
Lavabolar geldi.
Labubu'nun bunun içinden hangi Labubu çıkacak? Bunlardan bize dolu var arkadaşlar. Tek tek dağıtacağız. Bu Labubu'ların rengini tahmin edin.
Evet. Kimler var kimler yok arkadaşlar şimdi. 27 kişi olduk. Acilen 200 bin, 3000, 4000 kişi olmamız lazım. Bu izlenmeyi sağlamamız lazım arkadaşlar. Evet, Labubu. Labubu'nun rengini tahmin edin arkadaşlar. 12 kişi. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, Labubu'ların rengini tahmin edin.
Pembe.
Pembe, pembe diyen var arkadaşlar. Pembe. Evet. Evet, bir canlı yayını buradan açacağız şimdi.
Zeon yeşili.
İki yerden canlı yayın açacağım arkadaşlar.
Zeon yeşili.
Oğlum canlı canlı nereden açılıyor ya? Canlı buradan.
Zeon yeşili.
Herkes açık. Hayır, çocuklar özel değil. Evet, canlı yayını başlar. Evet arkadaşlar, 8 kişi falan carttı curttu.
Zeon yeşili.
Yayını başladı. Şurada bir şey takabiliyor muyuz? Bir tane daha var mı?
Zeon yeşili.
Nasıl, bir tane daha yok mu? Şunu daya, şurayı dayayım bari, getir. Getir.
Dayanmaz oğlum ya.
Dayayacağım, ona da dayayacağım, gel. Evet. Ha. Sakın ha düşürmesin. <clears throat> Evet arkadaşlar, labubuları tahmin ediyoruz. Labubularda ne çıkacak? Evet. Renklerini tahmin ediyoruz. Şunu düzeltelim şöyle. Evet, 8 kişi. Arkadaşlar bu labubuların içindeki renkleri tahmin ediyoruz. Labubu'nun içindeki renk hangi labubu çıkacak? Siyah diyen var, sarı diyen var, pembe diyen var arkadaşlar. Evet, burada görüyorsunuz. Kırmızı var, mavi var. Bu niye oynadı böyle? Bir saniye, bir saniye. Evet. Niye oynuyorlar? Şunu kilitleyemiyoruz, sıkamıyoruz. Evet. Allah Allah. Ha, labubular. Evet arkadaşlar. Labubuları tahmin edin arkadaşlar. Labubu. Bunun içinden hangi renk çıkacak? Hangi renk labubu çıkacak? Acaba top olmadığı için mi oluyor? Top patlatma mı yapalım arkadaşlar? Top patlatalım mı? Evet. Top mu atalım? Oğlum bu da 6-12. Bunda hiç çoğalma yok. Bunda bir kişi geldi. Evet. Asli kanalımıza bir kişi geldi arkadaşlar. Evet. Bunun içindeki bakın elimizde dolu labubu var arkadaşlar. Bu labubuların renklerini tahmin ediyoruz. Evet, bu labubuların renklerini tahmin ediyoruz arkadaşlar. Sarı var, kırmızı, mavi var. Labubu hadi. 7 kişi 9 dakikadır açık. Evet, gelen giden yok. Abi ne diyor? Oyun kanalı lila demiş. Lila rengi demiş arkadaşlar.
Başka ne var? Abi video alıyorum. Bir şey olur mu? Abi video alıyorum. Video alıyorum derken ne diyor?
Çekiyorum seni diye.
Kardeşim zaten çekili var. İstediğin zaman alabilirsin. Sıkıntı yok.
Ah, 10 kişi oldu bakalım.
Evet, 10 kişi oldu. Bunun Labubu'nun rengini tahmin ediyoruz arkadaşlar.
100 kişi olsun açalım hadi. 100 kişi olsun açalım.
Evet, 100 kişi olunca Labubu'yu açıyoruz.
100 kişi
100 kişi de mi açıyoruz?
100 de açalım hadi. 100 de açalım.
Evet YouTube. Evet YouTube kanalımız arkadaşlar. Labubu'ları tahmin ediyoruz. Evet. Labubu'lar burada. Evet. Gerçekten bizim kanalımız bitmiş arkadaşlar. Eskiden binler, 2000'ler, 3000'ler gelirdi. Labubu'ların renklerini tahmin edin arkadaşlar. Birazdan da top patlatma yapacağız. Hadi. Hadi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bunun içinde hangi labubu var? Evet, bunun içindeki. Evet, labubu açalım mı arkadaşlar? Size selam verdi. YouTube Evren hoş geldin kardeşim. Evet. 6 kişi labubuyu açacağız arkadaşlar. Labubuyu açalım diyenler. Evet. Kimler var diyor arkadaşlar, hadi. YouTube Evren ne salladı? Merhaba arkadaşım. Evet, 100 kişi olunca labubuyu açıyoruz arkadaşlar. 100 kişi olunca bunun içindeki labubular açıyoruz. Hangi renk çıkacak tahmin edin. Evet. Harbi kanal sıfır ya. Bu kadar da olmaz ya. Abi adımı bir daha söyler misin? YouTube evreni takip edin arkadaşlar. YouTube Eymen, Eymen. Eymen, YouTube Eymen için arkadaşlar. Hadi bunları tek tek dağıtacağız şimdi. Hadi. Kimler bizimle? Labubu isteyenler yok mu? Bak her yer labubu. Hadi. Hadi labubular hadi. Hadi arkadaşlar renkleri tahmin edin. Bir kişi 8 kişi yemin ederim var ya.
Zeon yeşili.
10.000 kişi izliyordu, 10.000 kişi. Bir anda canlı yayını 10.000 kişi geliyordu arkadaşlar. Bu labubuları merak etmiyor musunuz? Şunların renklerini düşünün ya. Hadi. Bu labubunun rengini tahmin edin. Hangi renk var? Evet, yorumlar yazın arkadaşlar. Bekliyoruz labubuların rengi. Bundan sonra da top patlatma oynayacağız. Topa lastik yapacağız hadi arkadaşlar. Tekinde 3 kişi, tekinde 9 kişi. Şu an şeye giremedik, şorta giremedik. Şort muydu o? Neydi o arkadaşlar? Salim abi suratını bir göstersen, sen sert adamsın. Sert adamsın. Bunu belki izlerler. Hadi labubu arkadaşlar. Top nerede? Top yok mu ya? Top patlatalım arkadaşlar gerekirse. Top patlatırız. Hadi labubu.
Numaralardan da sen de,
Evet, 100 numaralardan evet. Labubu arkadaşlar. Labubuların renklerini tahmin edin.
sen de bu surat olduktan sonra bizlerin değil, dünya izler seni.
Evet, labubuların renklerini tahmin edeceğiz arkadaşlar. Bu labubulardan hangisinde sarı vardır, kırmızı vardır, yeşil vardır, mavi vardır arkadaşlar. Bilinmeyen renk de var. Bilinmeyen renk de var hadi.
Bak bunda açık.
Hı?
Bunda açık bak keşke. Ama
Nerede açık keşfet?
bunda Armando'da açık.
Armando'da açık arkadaşlar keşfet. Şu an Nuramen'de keşfet kapalı gözüküyor. Birazdan keşfet açılınca lavaboları da açıyoruz arkadaşlar. 100 kişi olunca lavaboyu açıyoruz. 100 kişi. Sadece 100 kişi. Hatta bak insanlık bende kalsın. Bir tane lavaboyu açıyorum. Harbi benim kanal bitmiş ya. Evet açıyorum. Bak bir tane lavaboyu açıyorum arkadaşlar. Lavabonun içinde bunlardan var arkadaşlar. Daha önce labubu gördünüz mü?
Aha 9 oldu.
Evet, lavaboyu açıyoruz arkadaşlar. Diğer lavaboyu açmamı istiyor musunuz? Bunun içinde hangi renk labubu var? Tahmin edin hadi. Bunun içinde hangi renk labubu var arkadaşlar?
Ben gideyim hemen köy yapacağım.
Ben de gideceğim kardeşim. Ben de gideceğim.
Ha bir yere gitme lan.
Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar, labubu. Ya harbiden keşfet kapanmış ya Salim abi. Buradan yine alıyorduk bir şeyler.
Bugün cumartesi yoğun olması lazım normalde.
Harbi yok. YouTube kendi kapatmış.
Sebep ne?
Bilmiyorum ki. Bunun hesaba bağladık. Hesaba bağlayınca kapattılar.
Alacağım orada.
Evet. Boşu boşuna kastık. Boşu boşuna. Labubu, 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 labubu. Evet. Bunun içinde hangi labubu çıkacak arkadaşlar?
Bu, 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 bu.
Harbi kapanmış ya. Yeter.